Gençler. Görmüş olduğunuz gibi elim ayağım titriyor gençler. İşte Erling Haaland. Norveç somonunu bulduk gençler. Norveç somonu, Neutrogena el kremi, Norveçli balıkçıların eline sürdüğü Neutrogena el kremi de olabilir gençler. Siz deyin el kremi, ben diyeyim Norveç somonu. Onlar desin arkadaşlar Barut Haaland. Silahlara doldurulan barut Erling Braut Haaland'dan geliyor gençler. Ve işte gençler Erling Haaland'ı buldum arkadaşlar ve bu sevinci sizlerle paylaşmak için hemen video çektim gençler. Neler yaptım şimdi hemen onu söyleyeceğim arkadaşlar. Dün değil evvelsi gün Match Day'den bir 100 coin daha tamamladım ben. Ona da dayanamadım, açayım dedim. Gene Araujo verdi bu arada. Yani 6. topta da Araujo verdi arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Kısa bir tatile gideceğim gençler. O yüzden tatile gitmeden önce dayanamadım. Dedim bir 50 coin'im var. Dedim bir 250 coin alayım dedim. Tatile çıkmadan bir açayım lan dedim. Belki dedim gelir anasını satayım dedim. Hissettim böyle elim ayağım titredi, böyle bir içimde böyle bir kıpraşmalar oldu. Böyle janjanlı kıpramalar oldu elimde gençler. Ve 250 coin'i aldım arkadaşlar. Hurafeyi de yaptım. Yap tabii, ben onu yapmadan açmam. Beni bilirsiniz arkadaşlar. Her şekilde yaparım ben onu. Gelsin gelmesin arkadaşlar. Şimdi hemen onu göstereceğim. Fisher Baba getirdi bunu bana bu sefer. Fisher Baba getirdi gençler. Norveç somonu ve Fisher. Fish ne demek? Balık demek. Bu Norveç somonu. Bu da Norveç balığı. İkisini Konami oradan eşleştirdi ve bize tek topta Erling Braut Haaland'ı verdi gençler. Hadi hemen şöyle geçiyoruz. İleri diyoruz. Lan ileri diyemiyorum. Elim ayağım titriyor. Hadi ileri diyelim. İşte nice diyor bak. Nice. Evet, bu hareketi yapıyor gençler. Şimdi arkadaşlar 200 coin var. Bu 200 coin'i ne yapsam bilemedim. Ansu Fati'yi de istiyorum. Ansu Fati için açayım istiyorum. Bu arada onu da söyleyeyim yani. Hani yeri gelmişken çünkü Fisher Baba'yı aldık. Orada GF bölgesini boş bırakacağım bu sefer. Belki Fofana gelir. Bilemem. Belki Musiala gelir. Onu da bilemem. Yani illaki yani İspanya Ligi'nden seçmelerden açar mıyım arkadaşlar? Yok ya. Artık İspanya Ligi'ne girmem gençler. Erling Braut Haaland'ı aldıktan sonra zaten oyunu bitiyor zaten biliyorsunuz. Artık yavaş yavaş tanıtımlar da başladı. O yüzden şimdi bu 200 coin arkadaşlar. Şu hurafeyi de göstereyim. Ne yaptım göstereyim. Arkadaşlar Fisher Baba'yı aldım. Oyunun özüne döndüm yani. Oyunun ilk zamanları. Fisher Baba. Dedim ki bu Fisher Baba bize bunu getir. İşte arkadaşlar GF bölgesi Dybala. Yine SF'yi boş bıraktım arkadaşlar. Hemen buradan çarlarımı aldım gençler. Bunların hepsi yan çar. Bak yan çar Foden. Yan çar Bruno Fernandes. Bunların hepsi yan çar. Pogba yan çar. Tamam mı? Sonra arkadaşlar işte Zinchenko, Minchenko gelmesin diye onları da doldurdum. Bana çıkanları doldurdum. İşte Sancho gelmesin diye Sancho'yu koydum. Bu kimdi la? Ndidi. Araujo'yu koydum. İki tane verdi Allah'ın cezası. Rice verdi. İki tane biliyorsunuz Henderson'ımızı verdi. Yani şimdi Açmak da istiyorum, açmak da istemiyorum arkadaşlar. Bilemedim. Şimdi aynı oyunculardan da verebilir ama dediğim gibi artık şeyden açmayı düşünmüyorum. Adını siz getirin. Ya İspanya'da gelse, Almanya'da gelse. Belki bilmiyorum. Almanya Ligi'nin seçimi oldu mu? La? Olmadı. İtalya oldu. İtalya'dan gelecek büyük ihtimal. Yani yok. Oyun bitti gençler. O yüzden şimdi GF bölgesinde bir boş bırakalım. Belki Ansu Fati başkan gelir. Yani belki Haaland'dan bir tane daha verir. Onu ona basarız falan. Hatta bu arada bende gümüş kartı da var. Ama onu şimdi basmayı düşünmüyorum. Çünkü bugün bir iki tane oyuncu fullleyeyim dedim. Hiç vermiyor. Hiç katlama vermiyor Allah'ın cezası Konami. Nasılsa diyor size diyor DP antrenör etkinliği verdim ya diyor. Gidin diyor oradan basın diyor. Ama yemezler baba. Sakin. Tatil dönüşünde Haaland'ımızı da fullleyeceğiz gençler. Yani şu anda vermeyebilir çünkü bugün Perşembe, oyun daha yeni güncellendi biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben diyorum ki açayım, sizi kırmayayım. 200 coin'im var artık, ne gelirse bak Musiala da olur ha. Ciddi söylüyorum bak, Musiala da olur. Ona da tavımdır. Aynı oyuncuyu vermesin de bir Fofana gelse de olur. Musiala da olur, tamam mı? Musiala, Ansu Fati, Fofana için 200 coin'imi şimdi sizler için gençler burada harcayacağım. Gelsin gelmesin artık bir önemi yok. Ben Norveç somonumu aldım. Norveç balığımı aldım. Norveç balığı gidiyor böyle gençler. <laughs> Evet. İşte bu gençler, temsilciler diyoruz. Bu arada şöyle bir hurafe yapmıştım. Bu sefer tam değişik hurafe yaptım. Gittim Haaland'ın üstüne durdum arkadaşlar. Yani şöyle yaptım. Dur bir dakika gençler, şöyle yaptım. Geldim. Gayet sakin, rahatım. Coin'imi almışım, 250 coin'imi. Şöyle geldim arkadaşlar. Haaland'ın üzerinde durup öyle açmıştım gençler. Şimdi Ansu Fati'nin üzerinde duracağız gençler. Ansu Fati için sol açıklı bir taktiğe mi geçsem? Ne dersiniz? Yapayım mı? Üşenmeyelim lan. Yapalım mı lan? Üşenmeyelim oğlum. Zaten video çekiyoruz. Gel lan üşenme. Bir halt diyeceğiz. Tam olsun anasını satayım. <laughs> Erling Braut Haaland geldi nasılsa. Bundan sonra hiçbir şeyin önemi yok gençler. Boşu boşuna coin almamış oldum. Çok da mutluyum şu anda arkadaşlar. Fischer Baba yerine Fischer menajer değil. Bir tane güzel 4-3-3 menajerim var benim. Bak Belmadi. Arkadaşlar. Belmadi bak. Kontratak, uzun pas, orta dizişi koru bak. Ortadan hücum ediyor. Bak önde baskı, orta agresif. Bu da defansif taktiği bakın. Bir çizgi daha geriye çekiyor. Fena bir taktik değil. Yani 4-3 için tabii. Hayır, öteki taktiklerimi bozma. Yok, bu babayı buraya alırsan olmaz. Oraya da Jadon Sancho'muzu alıyoruz gençler. Şu yan çarı şuraya alıyoruz. Bu yan çarın yerine yok, bu yan çar yedeklerde durması lazım. Tabii.
Yok. Kadroda dursun o. Hatta hiç üşenmeyeceğim. Oyun planlayacağım, dosya yapacağım. Sakinim abi. Oh, bir de keyif çayı olsaydı şimdi keşke. Ndidi. Ndidi'm de var benim nasılsa. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Sen gel oğlum, sen niye oraya zıpladın? Ruh hastası. Evet arkadaşlar. Sol açımda boş bıraktım. Belmadi'mi de aldım. Bir Ansu Fati için yardırıyoruz şimdi. Tamam mı? Gelirse gelir. Gelmese de çok da önemli değil. Ben istediğimi almışım abicim. Tamam mı? Geliyoruz şöyle. Hemen şöyle Young Choice, Monk Choice diyoruz. Hedefler listesi diyoruz. Hemen şuradan Ansu Fati'nin üstünde duruyoruz. Bugün herhalde böyle üstünde durunca veriyor. Öyleymiş mesela, düşünsenize. Evet arkadaşlar, Ansu Fati için istiyoruz. Hadi 200 coin'de bir Ansu Fati gelirse Allah'ım bu etkinlik biter. İsterse artık bana dünya yıldızlarını getirsin. Artık açmanın bir anlamı yok. Oyun bitiyor gençler. Çat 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 yapıyoruz. Çıkıyoruz arkadaşlar. Çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Young Choice diyoruz. myclub parasıyla diyoruz. Evet'e basıyoruz. Bu sefer tekte yapacağım. Ötekini de tekte yaptım. İkincide basmadım bu arada. Yok la, ikincide mi bastım? Yo. İspanya'ya git lan. Adam geldi mi? <laughs> Ya adamım geldi Ansu Fati. Ulan. <laughs> Ulan üst üste iki tane şey tuttu gençler, hurafe tuttu. <laughs> Demek ki arkadaşlar ne yapmamız gerekiyormuş? Coin almamız gerekiyormuş arkadaşlar. Yani bu onu gösteriyor. Ulan heyecandan kumandayı yere düşürdüm gençler, bir durun lan. Niye böyle heyecanlandım ki ben? Ulan gençler 100 coin de bize kaldı arkadaşlar. Ne dersiniz? <laughs> Ansu Fati'yi de aldım arkadaşlar. İşte bu. Hurafe şaşmadı. O şaşma ama onda şaşması lazımdı arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz o kısır döngüye ben daha önce gireceğim bundan önceki top açılım videolarında söyledim. Bir gün bir yerde patlayacak dedim. O ilk top açtığımda onu patladı. Orada patladı artık. Aradan 2-3 gün geçti. Artık hurafeler çalışıyor. Haaland'ımı da aldım. Ansu Fati'mi de aldım. 100 coin'i de bayram harçlığı olarak cebime yerleştirdim gençler. Evet işte bu. Ansu Fati. Nice. Adam. Ellerini bağdaş kuruyor. Ay, helal. Çiçek oldu. Öyle derlerdi mesela ilkokulda. Hadi çiçek olun derlerdi. Biz böyle çiçek olurduk. Bu da işte ilkokul bebesi gibi ya, böyle suratı falan böyle şey. Sinek kaydı ya böyle. Bebe gibi suratı bunun böyle. O da çiçek oldu arkadaşlar. Ne yapsın yani? <laughs> Ha. Gençler. 20 liraya 250 coin almıştım. 21 lira mı neydi işte. Ansu Fati ve Haaland'ımızı aldık. 100 coin'e de aç, belki İspanya bir de açarız lan bir tanesi. Belki biriktirme arkadaşım. 300 coin yaparım, size video çekerim. İspanya seçmeleri videosu da çekebilirim. Ha o da olur. Tamam öyle de yaparız. Kanala içerik çıksın gençler. Tamam mı? Arkadaşlar işte budur. 2'de 2 yaptık bu sefer. Bu sefer hurafelerimiz şaşmadı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi önce Haaland sonra Ansu Fati'yi almış oldum arkadaşlar.
Siz de istediğiniz oyuncuları inşallah çıkartırsınız arkadaşlar. Yani çıkaranlar zaten oldu. Videonun altına yorum yapıyordu ama maç day'lerden coin biriktirin. Pazartesi gününe kadar vaktiniz var. Pazartesi gününe kadar en azından bir 100, 200, 10, 200 bile birikse kar kar iki tane açıver. Belki gelecek yani. Gelmeyen için konuşuyorum arkadaşlar. Durum bu. Ben dayanamadım. Dediğim gibi hemen kısa bir tatile gideceğim gençler. O yüzden gitmeden önce bir alayım dedim. Yüzümüz güldü. Arkadaşlar kendinize iyi bakın gençler. Tekrardan bayramınızı kutluyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.